Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün önce borsayla başlıyoruz. Borsa konusunda çok sorular var. Sorularınıza da cevap vereceğim. Çünkü hep aynı şeyler soruluyor. Bazı arkadaşlar diyorlar ki ya bu gerizekalılarla ne uğraşıyorsun? Hep aynı şeyleri soruyorlar. İşte efendim adamlar bir türlü öğrenmediler, takip etmiyorlar falan. Haklısınız. Ben de çok sıkılıyorum ama bir kez daha anlatalım. Belki birkaç kişiye daha ulaşırız böyle bir ortamda. Şimdi bir kere borsada 5091 şu görmüş olduğunuz dirençti. Bugün o direnç geçildi ve bayağı da güçlü bir şekilde geçildi. Bir kere şunu anlayalım. Bakın şu mumlara bakacak olursanız şu cuma ve pazartesi günkü mumlar, bir de geçmiştekilere bakacak olursanız yani ciddi büyük mumlar. Bunlar büyük mumlar. Hatta ki şu perşembe günkü düşüşten sonraki de daha bir güçlü olduğunu gösteriyor. Şöyle yakından göstermeye çalışayım size. Şu şekilde yani. Yani bu yükseliş bir kere temel analizle açıklanabilecek bir yükseliş değil. Yani şirketler ucuz mu? Türk Hava Yolu ucuz mu? Tofaş ucuz mu? Sabancı Holding ucuz mu? Şişecam ucuz mu? Ucuz. Hiçbir sıkıntı yok. Tekniğe göre zaten bir yükseliş var mıydı? Vardı. Bir sıkıntı yok. Ama bu kadar güçlü bir yükseliş dediğiniz zaman, yani ben BIST 100'e bakıyorum. Bugün düşen 4 tane mi ne hisse var? 96 tanesi artmış görünüyor. Ya da işte yani az sayıda hisse sadece düşmüş. Ya burada bir anormal bir durum var. Yani burada bazı hisselere özellikle çok ciddi bir para girişi var. Ve bu gibi şeyler olabilir. Yani ne olur? Mesela Türkiye'yi çok ilgilendiren bir gelişme olur. Merkez Bankası bir karar açıklar, hükümet bir karar açıklar, bir şeyler olur. Yani öyle bir durum yok. Yani öyle bir durum yok. Öyle bir durum olmadığı halde borsada böyle bir yükseliş var. Yani bu biraz daha düşebilirdi bir iki gün. Ondan sonra tekrar yükselişe geçerdi vesaire. Biraz böyle göstergeler aşırı alım bölgesinden biraz aşağıya gelirdi falan. Bunların hiçbiri olmadı. Yani demek ki bu işin içinde bir iş var. O zaman ne yapmak gerekiyor böyle durumlarda? Şöyle şimdi bir kere her türlü hisse gidiyor diye dalmak doğru değil. Tamam, tekrardan yükseliş trendine borsa geri dönmüş görünüyor burada. Zaten kanalın içerisinde yani 4000 şöyle 700'e kadar falan geldi. Ondan sonra tekrardan yükselişine geçti. Şöyle süper trendde bakacak olsak 3.5'da değil 3'te bakacağız. 3'te bakacak olsak 2 saatlikte. Orada da zaten problem yok. Orada da zaten bakın bu 5090'ın geçilmesiyle falan birlikte hani hem buradan ala dönüyor hem de zaten tekrar yükseliş trendinin kaldığını görüyorsunuz. Teknik olarak burada bir sakınca yok. Şimdi o zaman ben böyle yükselişe Çok inanmam. İnanmam demek ne demek? Bir kere almayın demek değil. Artık bu saatten sonra alın. Hatta öyle söyleyeyim yani. Elinde olanlar tutsun satmasın. Yeni hisse almayın dedik. Çünkü bu 5000 hedefimiz vardı. 5000 hedefimizin üzerinde kalamamıştı. 5091 olup ama ondan sonraki bu güçlü alımlar ve belirli saatlerde de böyle olduğunu görüyorsunuz. Sonradan da düşmesine izin verilmiyor. Yani burada bir şeyler var. Benim anlamadığım bir şeyler var. Aslında anlıyoruz da belki dile getirmek çok kolay değil. O zaman alın, siz de bu işten faydalanın. Faydalanın ama vakitlice. Yani bu olayın da biteceğini bilerek alın. Birdenbire de bitebilir. Yani bu trene zaten bayramdan zaten önceden girmeliydiniz ama en son bayramdan sonra, Kurban Bayramı'ndan sonra yükselişler başlayacak, kaldığı yerden devam edecek dediğimiz zaman girmeliydiniz. Şimdi bu dirence geldik. Bu direnci de geçtik. Dirence gelince almayın diyoruz. Yaklaşınca almayın diyoruz. Geçtik, alabilirsiniz. Aldınız ama ondan sonra bir yerde bu trenden inmek gerekecek. Ve bu trene vakitlice binmiş olanlar biraz kardan zarar ederek belki inecekler ama sonradan katılanlar da zarar edecek. O zaman böyle bir ortamda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi biz bu piyasanın Naci Ağbal görevden alındığı zaman ne biçim düştüğünü gördük. 20 Aralık kararı açıklanmadan evvel akşam, ondan önceki 17 Aralık Cuma günü ne biçim düştüğünü gördük. Yani ve birkaç günlük çok sert düşüşler olabiliyor. Ve burada da bizim 2 saatlik süper trend kuralı takip ediyoruz. Bizi bir miktar koruyabilecek olan bir şey. O şekilde bu trendin içerisinde kalabiliyoruz ve bu işten para kazanıyoruz. Ama bunu hisseleri kendimiz alıp satıyorsak yapabiliriz. Yatırım fonu aldıysak vay halimize. Neden? Çünkü normal şartlarda yatırım fonu almak daha mantıklı gelir. Neden? Çünkü siz belki hisse seçmeyi bilmiyorsunuz ve de diyorsunuz ki ya zaten bu işin profesyonelleri var. Onlar hisse seçiyorlar. Ben yatırım fonunu alayım. Nasıl olsa alacağım, tutacağım, bir sene tutacağım vesaire. O arada düşer çıkar. Profesyoneller bu işi güzel idare ederler. Ben de karşılığında küçük bir onlara fon yönetim ücreti ödemiş olurum. Ama kendim al sattan uğraşmam diyorsunuz. Bu mantıklı bir şey. Ama bugünün Türkiye'sinde değil. Çünkü biz bu diyorum ya, Naci Ağbal olayını yaşadık. 17-20 Aralık olaylarını yaşadık. Bakın arkasından manipülasyon iddiaları araştırılsın diye önerge verildi. Mecliste AK Parti ve MHP milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Bazı balon hisseler var. Bunlarda balon artmaya da devam ediyor. Yani çok sıkıntılı bir süreç. Böyle bir süreçte ben hisse almanızı öneririm. Yatırım fonu almanızı önermem. Borsa yatırım fonu denilen o anda alınıp satılabilenleri de var belirli bir sayıda tek bir portföy yönetim şirketi tarafından yapılan ama onun yerine ben size hisse almanızı tavsiye ediyorum. Hangi hisseleri alacaksınız? Uzun vadeli yatırım için cazip hisseler videosu yapıyoruz. Oradaki hisselerden bahsediyorum. 15 tanesini sektörel dağılım yaparak seçip alın. İçinde bankalarda %25 ağırlığında en az olsun. O yüzden birden fazla banka alabilirsiniz. Yani İş Bankası aldıysanız ne bileyim bir de Yapı Kredi alabilirsiniz. Bir de veya Akbank alabilirsiniz, Vakıfbank alabilirsiniz. Böyle banka olsun içerisinde. Zaten o cazip hisseler videosunda var. Alıp tutun ama bir sert satışlar gelirse satabilecek durumda olun. Çünkü yatırım fonunda şöyle bir sıkıntınız var. Bazı yerlerde 13.30, bazı yerlerde 14'ten önce satayım dediğiniz zaman o günkü kapanış fiyatından değerleniyor. Yani borsaya çok sert bir satışlar geldiyse eliniz kolunuz bağlı bekliyorsunuz. Halbuki hissede satabilirsiniz. 14'ten sonra ise her halükarda, yani ben bu borsada satış var saat 2.30 itibariyle, ben de satayım dediğiniz ertesi günkü kapanıştan satmanız gerekebiliyor. Eğer fiyatlanıyor o zaman. Yani o çok kötü oluyor. Mesela bir taban olur belki. Ondan sonra ertesi günü de bir daha düşer. Ondan sonra oluşan fiyattan sizinki satılmış oluyor. O güzel bir şey değil. Yani böyle bir risk Türkiye'de var maalesef şu anda. Yani başka bir zaman olsa tabii ki tavsiye edeceğim bir şeydir yatırım fonu. Hatta benim hisse alacak kadar çok hisse, 15 hisse alacak param yok diyen adama zaten yatırım fonu al diyorduk. Hisse yatırım fonu. Ama burada yapacak başka bir şey yok. Ne yapalım? Sen ertesi günkü kapanıştan satacaksın denilmesi bunun bence cazibesini yitiriyor böyle bir sıkıntılı ortamda. Çünkü çok yani yükseliş bana güven vermiyor. Ben şirketlerimize güveniyorum. Türkiye'deki şirketlere güveniyorum. Türk Hava Yolları'na, Sabancı Holding'e, Yapı Kredi Bankası'na, Koç Holding'e, Şişecam'a, Tofaş'a, ben bunlara güveniyorum. Ama hükümete güvenmiyorum. Yarın öbür gün ters bir karar açıklamayacaklarının hiçbir garantisi yok. Ben bu Naci Ağbal'ın görevden alınmasını da biliyorum. Ben 17-20 Aralık olayını da biliyorum bu piyasada. Yani o yüzden hükümete güvenmiyorum. Her an satabileceğiniz bir yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. O zaman hep bana fon alayım mı, fon alayım mı diyorlar. Hisse fonu almayın. Yabancı Borsaya yatırım yapacaksınız. Orada zaten bu problemler yok. Yani geç satmanızın da öyle çok bir önemi yok. Alıp tutacaksınız zaten. Orada öyle birisi kalkıp ya bu Powell faizi çok arttırdı, ben bunu görevden alayım diyecek deyip de görevden alınması diye bir şey söz konusu olmaz. Mesela Trump görevden alırım falan diyordu ama bir şey yapmadı adam. Yani Powell'ı kimse görevden almaz. Faizi çok arttırdı deyip böyle bir şey olmaz. Yani böyle bir doları böyle bir kur korumalı mevduat gibi bir şeyler falan icat edilmez. Doların, euronun olduğu, paranın, para biriminin zaten hard currency olduğu ülkelerde zaten başka yabancı parayla bankada hesap bile açmaya gerek yok. Açmazlar. O işleri yapacaksan git Forex'ten falan yap derler. Yani çünkü adamın zaten parası euro veya zaten parası sterlin ya zaten parası İsveç kronu falan. Ne gerek var falan. Şimdi bu acayiplikler Türkiye'de oluyor. O yüzden yabancı hisse yatırım fonu alınabilir elbette. Başka yatırım fonları da alınabilir. Sadece borsayla ilgili konuşuyoruz. Borsadaki hisse fonları ile ilgili konuşuyoruz. Emeklilikte zaten almak zorundasınız. Kendiniz gidip hisse alamadığınıza göre zaten orada fon almak zorundasınız. Ve bunun bugün Twitter'da çok bana böyle yazanlar oldu ki ben ilgilenmiyorum, bana anlatmayın falan dememe rağmen sanki beni ikna etmek için <laughs> böyle çok yazanlar edenler oldu. Tabii o arkadaşlar bizimle değiller artık. Değil mi? Yani o yüzden burada da yorumlarda lütfen bana ama şöyle değil mi böyle değil mi sormayın. Ben tavsiye etmiyorum arkadaş. Canı isteyen varsa gitsin alsın. Ama ondan sonra piyasa çok çökerse eğer günün birinde daha geç satacağını, daha zararının büyüyeceğini bilerek alsın. Değil mi? Yani bundan sonra borsanın artmaya devam etmesini bekliyoruz. Elinizdekileri satmayın, alın tutun. Artı ben altınları bozayım borsaya geleyim mi? Dolarları bozayım borsaya geleyim mi? Falan gibi şeyler soruluyor. Paranızın tamamı TL varlıklarda olmamalı. Bu kadar böyle bankalara döviz sat, efendim yok işte yeni bir uygulama çıkarttık, bilmem ne yaptık diye böyle makro ihtiyati tedbirdi, finansal istikrar destekleyici adımdı falan gibi şeyler olan bir ortamda hele ki paranızın tamamı TL varlıklarda olmamalı. Bakınız, ben Naci Ağbal zamanında bu dolar 8,5'tan 7.20'ye 7.26'ya düşecek dediğim zaman da dahi dedim ki burası Türkiye'dir, ne olacağı belli olmaz. Dolarlarınızın hepsini satmayın, hiç değilse bir %30'u falan kalsın. Çünkü düşer ama belli olmaz bu işin ne olacağı dedim.
Sonra işte borcu olanlar kapatsın bu 7.20'lerden falan da söyledik ama daha da aşağı gitti o zaman, böyle 6.90'lara falan da gitmişti bakın. Ondan sonra ne acayip olaylar oldu. O yüzden yani burası Türkiye yok öyle diye reklam vardı zamanında. O yüzden altınlarınızın, dolarlarınızın hepsini satıp borsaya gelmeyin. Bir kısmı dursun en azından. Borsaya geleceksiniz, birazını bozup gelebilirsiniz ama bir kısmı dursun. Ne kadarı dursun falan diyor. Her defasında da soruluyor. Ya hiç değilse paranızın %30'u döviz cinsi varlıklarda olsun. Bu yurt dışı hisse olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir vesaire olabilir. Altın konusunda da fiziki altın da olabilir, gram altın da olabilir. Onun haricindeki şeylere pek sıcak bakmadığımı her zaman biliyorsunuz. Altın alıp satacaksanız da Forex'te yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sürekli olarak ama komisyonlar çok fazla ama işte makaslar çok açık falan diyor. O zaman buyurun Forex'te 24 saat iz süren stopunuzu bilmem nenizi koyabileceğiniz şekilde de olanları var. Öyle o şekilde yaparsınız. Şimdi borsa tarafını bu şekilde bitiriyorum. Umarım bütün şeyler kafanızda oturdu, anlaşıldı. Borsa tekrar yükseliş trendine geri döndü. Alacaksınız. Şimdi alın, ileride aldığınız zaman çok risk olacak. Hisse senedi alın, yatırım fonu şeklinde yatırım yapmayın. Çünkü vaktinde satamıyorsunuz. Çok sert düşüşler olabilir. Çünkü biz Naci Ağbal olayı yaşadık, 17-20 Aralık olayı yaşadık. Bütün bunlar olmaz diyemiyoruz. Bütün paranızla girmeyin. Dövizinizin, altınızın da tamamını bozup gelmeyin. Umarım artık anlaşıldı. Kimse sormayacak. Şimdi gelelim Dow Jones'a. Dow Jones'ta şimdi bu hafta Amerika Powell'ı bekliyor ve enflasyon verisini bekliyor. Şimdi her ay bu veriler açıklanacağı zaman ve bu FED toplantısı olacağı zaman kritik bir hafta oluyor. Biz gene öyle bir kritik haftadayız ama öyle gerçekten kritik. Neden kritik? Çünkü enflasyonda düşüş bekleniyor ama beklenti kadar düşüş olmayabiliyor. Öyle olunca ne oluyor? 1-2 gün piyasanın oturması için bazen süre geçmesi gerekiyor. Ama enflasyon düştüğü sürece zaten bu borsalar için de değerli metaller için de pozitif bir şeydir. Piyasanın yukarı gitmesini bekleriz. İşte Dow Jones'ta şu şekilde göstereyim. Dow Jones'ta Cuma günü bir düşüşler olmuştu. üfe verisinden sonra. Bakın bugün tekrardan artıya geçtiğini görüyorsunuz. Şu hareketli ortalamanın üzerinde 2 gün kapanış yapması önemli. Bugün bu şekilde veya daha yukarıda kapanırsa bir gün yukarıda kapatmış olacak. Yarınki enflasyon verisinden sonra da yukarıda kapatırsak kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğiz. Benim beklentim Dow Jones'un yükselmeye devam edeceği yöndedir. Arada ufak tefek düzeltmeler yapsa bile. Neden bu şekilde düşünüyoruz? Amerika faizi arttırdığı halde Neden düşmesini bekliyoruz? İşte bu kenarda duran para 2 trilyon 426 milyar dolardan 2 trilyon 147 milyar dolara kadar geldi. Sonra biraz işte böyle yükseldiğini görüyorsunuz. Bunun tekrar düşüşe geçmesini bekliyoruz. Kenarda duran 2 trilyon dolar var arkadaşlar. Fed istediği kadar faiz arttırsın. Bu para piyasaya girdikten sonra piyasalarda rally olur. S&P içinde benzer şekilde hareketli ortalamanın üzerinde kalabildiğini görüyoruz. Bu da güzel ve yeniden de bugün bir miktar yükselişe geçtiğini görüyoruz. Gayet iyi. Ve burada da yani Ichimoku'yu falan da geçmiş olduğu için güzel, yani S&P'yi de beğeniyoruz. Nasdaq burada biraz geride kalıyor ama aynı zamanda da potansiyelinin daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. İşte şu Ichimoku'yu geçmesi gerekiyor. 11.670'den geçiyor Ichimoku yarından itibaren. Dolayısıyla 11.670'in üzerinde 2 günlük kapanışlar daha da hızlanmasına sebep olur diye düşünüyorum Nasdaq'ın. Altın tarafında güzel bir yükseliş oldu. 1803'e kadar geri geldik. Oradan şimdi tekrar bir daha geriye sarmaya başlıyor. Buradan sonraki düşüşlerin hepsinin alım fırsatı olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle gümüşü tavsiye ediyorum. Gümüşte de düşüşler olursa onların da alım fırsatı olacağını söylüyorum. Bakın Amerikan 10 yıllıklarda şöyle cuma günü bir yükseliş olmuştu. Yani perşembe cuma bir yükseliş oldu. Fakat bugün tekrar eksiye geçtiğini görüyoruz. Amerikan 10 yıllıkların yön aşağı. Bakın 12 saatliklerde hareketli ortalamanın direnç olarak çalıştığını görüyorsunuz. Yön aşağı. Bu yön aşağıysa altında, gümüşte de yön yukarı olacak. Arada böyle yükselişler olabiliyor. O yükselişlerden sonra tekrar düşüşler geliyor. Bunlar da ters korelasyon. Yani Amerikan 10 yıllıklar düştüğü zaman altında, gümüşte yükseliş gelmesini bekliyoruz. Şu anda bir miktar düşüş var. Almak için iyidir. Buralar güzeldir. Yarınki TÜFE verisinden sonra tabii daha netleşecektir durum. Ama ya bu 1803'ün 1804'ün geçilmesini bekleyip öyle alacaksınız. O zaman düşüş falan geride kalmış olacak. Ya da buralardan da alabilirsiniz. Gümüş daha iyi fakat gümüşteki yükselişlerle birlikte düşüşler de sert olabiliyor. O yüzden gümüşte biraz daha ne bileyim risk almış oluyorsunuz. Altın gümüş rasyosundan bahsedelim. Altın gümüş rasyosu şöyle bahsettiğimiz 78'in altına inmiştir. Gayet güzeldir. Bu haftada bu düşüşün devam etmesi durumundaki şu anda artıda görüyorsunuz ama artık bu Ichimoku haftalıkta kırılmış oluyor ve gümüş rallisi başlamış oluyor. Noel Baba rallisinde, gümüş rallisi de görmemizi bekliyorum ben böyle bir ortamda. Yani Amerika tarafı daha güzel. Amerika'da şöyle de bir şey var. Şu görmüş olduğunuz Brent petrol bugün daha da düşmüştü. Sonra birazcık çıktı. Ama şöyle yani. Şimdi hedefimiz bizim Brent petrolde 69. Şu anda da Brent petrol 79'da. Ve bakın şu geçen sene sonundaki fiyatlara gelmiş. Yani artık bu savaşla ilgili yükselişler bilmem neler falan hepsi geride kalmış. 79 dolarda Brent petrol. Ve biz bunun daha da sonra düşüşün kaldığı yerden devam etmesini bekliyoruz. Özellikle bakın şöyle iki günlük baktığımızda hep hareketli ortalamadan aşağı geldiğini görüyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda, aylarda ben bu 69'un gelmesini bekliyorum Brent petrolde. Bunun da enflasyonu düşürücü etkisi var. Çünkü eksi tarafta bu bir etkisi var. Benzin fiyatı düştüğü zaman diğer şeylerin maliyetleri de düşüyor tabii ki. Taşıma maliyetleri mesela düşüyor. O yüzden bu Amerika'ya çok faydalı oluyor. Avrupa'ya da tabii ki faydalı oluyor. O zaman ne olacak? Fed'in 50 baz puan faiz arttırması bekleniyor. Üzerine de 2,25 baz puan daha arttırması bekleniyor. Şubat ve Mart aylarında. Peki ondan sonra? Ondan sonra faiz indirimine başlaması hemen beklenmiyor. Biraz bekleyecek. Ama bu petrol fiyatındaki geri çekilmenin devam etmesi bizim 69 hedefinin de altına sarkma ihtimali var tabii ki. Ama ben o kadar iddialı konuşmak istemiyorum. Çünkü ben 129 derken işte 69 dedim. Yani 120'den 70'e de bayağı iddialıydı. O yüzden birçok kişi artık bizimle değil. Çünkü onlar da çok itiraz ettiler buna. Ama işte geldik 79'a kadar. O zaman belki daha öncesinde faiz indirimi yapabilirler beklentilerden. Ve de yani çünkü enflasyon çok düşmüş olacak. Daha öncesinde faiz indirimi yapabilirler. Çünkü bir de resesyon endişeleri var. Resesyon da gelecek Amerika'ya. Ona da inanıyoruz ama en erken yazın gelecek. Ama mantıki gelmesi seneye bu zamanlarda, yani işte böyle Kasım, Aralık falan gibi gelmesi daha makul olur gibi görünüyor. Amerikan 10 yıllıklar ve 3 aylıklar arasındaki farkın eksiye düşmesi ve orada da kalması nedeniyle bunu söylüyorum. Daha önceden göstermiştim. Bugün tekrar etmeyeceğim. Umarım kafanızdaki birçok sorunun cevabını burada bulabildiniz. Ve işte bugünlük de bu kadar.